iki bin iki. Ya ben görüyordum ama tabii çok değişmiş ya birden. Ha, merhaba.
Ya Ali abi, yaşta son artık demlere gelmeye başladı. Hareket anlamda, hareket anlamda.
Biraz önce onu söyledim. Şimdi mesela elli bin kişilik bir miting yapıp veya beş yüz bin kişi Kızılay Meydanı'nda.
Yani.
on iki yıl çok kolay geçmedi. E, hep mücadele, hep mücadele. İş yerimde bana arkadaşlarım diyor ki ne zaman bitecek sizin mücadeleniz? Herhalde öldüğümüz zaman bitecek. E, kızım büyüdü, on iki sene oldu. yirmi iki, yirmi iki yaşına geldi. Kocaman genç kız oldu. E, zor geçti. E, birçok planlarımız vardı, umutlarımız vardı ama hepsi yok oldu. E, mevcut konumu, mevcut hayatımızı devam ettirmeye çalıştık. Ama mücadeleye devam ediyoruz. İş hayatında, e, okul hayatında sağıma dönüyorum FETÖ, soluma dönüyorum FETÖ. Bitmedi. Ne zaman bitecek? Nasıl bitecek? Bilmiyorum. Hani, e, hala, e, yani birçok yerde karşılaşıyorum ve çok üzülüyorum. E, bu mücadeleye biz olduğumuz sürece devam edeceğiz.
Ali Tatar bir sembol isim. Kumpas davalarının ve kumpas mağdurlarının sembol ismi. on iki yıl önce hiçbir suçunun olmadığını kendi biliyordu, yakınları biliyordu, arkadaşları biliyordu ama o gün ülkeyi yönetenler ve o gün o ülkeyi yönetenlerin birlikte iş tuttukları Fethullahçı örgüt bir kumpas kurmuştu. Kendisine ait olmayan bir imzayı onunmuş gibi göstererek amirallere suikast davasından kendisini sorumlu tutuyorlardı. Önce cezaevinde yattı, cezaevinden çıktı. Bir kez daha tutuklanma talebinde. Arkasında hiçbir suçum yok, karanlığa ışık olmak için hayatıma son veriyorum notunu tarihe düşerek hayatına son verdi. Ali Tatar yüreğimizin en derin sızısıdır o dönemden. O dönemde bu davaları takip eden ve Cumhuriyet Halk Partisi adına bu davaların adına Kumpas ismini koyan, Balyoz Kumpası diye kitap yazan, Ergenekon'u ve tüm kumpas davalarını o günlerde deşifre etmeye çalışan e, bir milletvekili olarak, o ekipten bir milletvekili olarak on iki yıldır ölümünün her e, seneyi devriyesinde burada olmaya ve bu acımızı unutmamaya ve haklılığımızı unutmamaya, unutturmamaya çalışıyoruz.
Ali Tatar'ın hesabının sorulacağı günler gelecek. Bu hesabın bir kısmı, bir kısmı e, tarihsel süreç içinde o Fethullahçı yapılanmanın, o örgütün nasıl bir e, ihanet şebekesi olduğu ortaya çıktıktan sonra kendiliğinden bir kısmı görüldü. Ama e, hesabın tamamıyla görülmesi için bu noktaya işi getiren siyasi sorumluların teker teker hesap vermesi gerekiyor. Onların yargılandıkları gün yüreğimiz soğur. Aralığın bu en soğuk gününde bu rüzgar altında yüreğimizdeki ateş yanıyor bizim. O ateş bu olayların siyasi sorumlularının da ortaya çıkarılıp hesap verdikleri gün ancak soğuyacak.
O döneme bir gidersek çok kötü ve gaddar bir dönemdi. Çok kötü günler yaşadık. Bence en acı kaybımızdı. Kumpas davalarının sembol ismiydi Ali Tatar. Unutmamalıyız ve unutturmamalıyız o dönemi. Mutlaka hesabını sormalıyız. O günlerin yakın olduğunu düşünüyorum. O günler çok yakın. Hala hesabı sorulmadı. Sorulmuş gibi gösterildi. Ee, gerçekten e, bu soğuk kış gününde içimiz yanıyor. Ee, çok üzgünüz. Ee, ilk gün kadar acılıyız.
Valla e, ne hissedilebilir ki bu memleket ne yazık ki mezar başı anmalarının sayısız olduğu, neredeyse her güne bir anmanın e, yerleştirildiği bir e, dönemden geçiyoruz. Ve Yarbay Ali Tatar da hakikaten mezar başında bugün ölümünün, daha doğrusu aramızdan alınmasının diyorum, e, on ikinci yılında mezar başında geleceğe dair sorumluluğumuzu ama daha çok geçmişten gelen sorumluluğumuzu hatırlıyorum. Hepimiz e, bir yandan üzüntülüyüz ama bir yandan mezar başında hakikaten Ali Tatar e, yaşamdan koptuğunda sekiz yaşında olan üniversiteli gençleri görünce demek ki e, evet üzgünüz ama umutsuz ol, umutlu olmak için çok nedenimiz var. Bu ülkeye adaleti, hukuku yeniden tesis ettiğimizde artık böyle ölümler, öldürümler olmasın ve mezar başı anmalarımız değil, güzel e, buluşmalarımız olsun diye e, içimden geçiriyorum.
Mümkünmüş. Sanki uzatsak elimizi Ali'yi tutabilecekmişiz gibi bir yanılsamanın içinde buluyoruz kendimizi. Biliyoruz bu hal biz yaşadıkça devam edecek. Oysa Yarbay Ali Tatar devletin canı üzerine yemin etmiş bir askeriydi. Bizim bunca telaşımız Ali'nin bir daha o deliğe dönmem demesi neyin nesiydi? Ne olmuştu? Nasıl bir iklim yaşanıyordu da bizler Ali'mizi bu derece uçurumun kıyısında ve tehlikede hissediyorduk? Baştan beri büyük bir haksızlıkla, hukuksuzlukla karşı karşıya kaldığımızı biliyoruz ve tüm bunlar başımıza gelirken devlet organlarının neden bir refleks gösteremediğini sorgulamadan edemiyoruz. Peki o gün bizim güvenimizi boşa çıkaran devlet mekanizması yaklaşık on yıldır devam eden Fethullahçı karanlık dönemin sonunda ne yaptı?
Bunca kaybedilen can için hayatları alt üst olan ve sonuçta masumiyetleri tescil edilen insanlar için ne dedi? Yaşananlarla ilgili sorumluluğunu kabul mü etti? Onların yaşamlarını tarim, tamir etmek için bir adım mı attı? Onlardan özür mü diledi? Helalleşme tartışmalarının yaşandığı şu günlerde elbette ki toplumun barışmasını, kutuplaşmaların ortadan kaldırılmasını son derece önemsiyor ve zorunlu görüyoruz. Kabul etmek zorundayız ki kimse yarasız değil. Hepimizin travmaları var. Ya kinimizle, nefretimizle birbirimizi yemeye devam edeceğiz ya da bunun ülkeye verdiği zararı görüp yeni bir yol deneyeceğiz. Birbirimizi anlamaya çalışacağız. Ancak yeni bir sayfa açılacaksa modern devletlerde esas olanın yüzleşme ve açık yüreklilikle hesaplaşma olduğunu, bunun yolunun da hukuktan ve adaletten geçtiğini hatırlatmamız gerekiyor. Tüm bunlardan öte Yarbay Ali Tatar'ın ailesi olarak bu helalleşme ve hesaplaşma tartışmalarının bir adım kenarında, bir adım dışında olduğumuzu beyan ediyorum. Bu devleti yönetenler, yönetmeye talip olanlar neyi nasıl yapacaklarsa yapsınlar. Yeter ki bu ülkede hukukun üstünlüğü hakim kılınsın. Yeter ki çocuklar, gençler geleceğe yeniden umutla baksınlar. Yeter ki yaşlılar sonbaharlarını kaygısız, sıkıntısız yaşasınlar. Biz acılarımızı yüreğimize gömmeye, davamızı kendimizle birlikte hakka götürmeye, isyanımızı derin kuyulara, sonsuzluklara haykırmaya hazırız. Tek dileğimiz tüm farklılıklara karşın bu ülkenin bütün insanlarının, bütün topluluklarının birbirinin hakkına, hukukuna saygı duyması, kendi için ta- talep ettiklerini başkası için de hak görmesi ve bunu samimiyetle içine sindirmesidir. Emin olun ki o gün Yarbay Ali Tatar'ın ruhu zuhur bulacak, ruhu şad olacaktır.
Bugün aslında Ali'nin Hasdal'da e, tutukluyken arkadaşlarına yazdığı bir mektup vardı. Ben onu okuyacağım. Çünkü Ali çok ileriyi görüyordu, e, ileriyi gördü. Yazdığı her şey, her şey gerçekleşti. E, adım adım oldu ve sonuçta hiçbir şey de olmadı. Her şey yine kötüye gidiyor, yine kötüye gidiyor. Sevgili Nilü, eğer bana bir şey olursa tüm arkadaşlarıma Bu mesajımı okumanı istiyorum. Sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, ben bu satırları Hasdal cezaevinde tutuklu olarak zor şartlarda yazıyorum. Ben müthiş bir kumpasın içinde kaldım. Bir plan yapılmış, ben de bu planın bir parçası haline getirilmişim. Şuna bütün kalbinizle inanın ki arkadaşınız hiçbir yasa dışı oluşumun içinde yer almadı, himaye etmedi. Bunların hepsi korkunç iftiradır. Bu oynanan oyunun ne kadar büyük ve çirkin olduğunu göstermektedir. Benden sonra sizler benim bu duruma düşürülmemin hesabını her platformda sorunuz. Sorunuz ki başka canlar yanmasın. Beni zayıflıkla sakın suçlamayın. Bunları ancak yaşayan beni anlar. Ben herkes kadar dayanıklı olamadım. Ben şerefimin, onurumun ayaklar altına alınmasını hazmedemedim. Hepiniz kendinize dikkat edin. Beni unutmayın, beni hatırlayın. Tarih bu çirkinlikleri bir gün mutlaka yazacak. Ama muhtemelen ben olmayacağım. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bizi bu duruma düşürenlerin peşini bırakmayın. Hoşça kalın Ali Tatar.
Hepimiz buradayız. Ama mesela burada kim var? O gün Ali Tatar hayatını kaybettiğinde lise birde olan bir infaz koruma memurunun oğlu, babasız büyümüş Hüseyin Can var, avukat. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın ve Hulusi Akar'ın bize açtığı davalara giriyor. O burada arkada duruyor, göz göze geldik. Benim avukatım o. O unutmamış lise birdeki yüreğindeki yangını, buraya gelmiş. Arkada ODTÜ Atatürkçü Düşünce Topluluğundan arkadaşlar var. Hataylı, Mersinli, Aydınlı, İstanbullu. Hesap ettim, sekiz yaşındaymışlar. yedi, sekiz, dokuz yaşlarında bu olay olduğunda. Türkiye'nin dört bir yanındaki sekiz yaşında on arkadaş bugün Ali Tatar'ın mezarının başına gelmiş. Unutmadık, unutmayacağız, hesap soracağız diye. O zaman artık kimse korkmasın. Hakikaten unutulmayacak ve bunun hesabı sorulacak. Nasıl o Fethullahçı çete deşifre olduysa, kimi belasını kendiliğinden bulduysa, kimi kaçtıysa, bunun siyasi işbirlikçileri, bu kumpasın siyaset tarafı da günü geldiğinde bunun mutlaka hesabını verecek.
Sevgisi anımızda her zaman var olan Ali Can'ımızı anmak ve onu sevgiyle izah etmek için toplanmış bulunuyoruz. Hak hiç kimseye böyle günler göstermesin. Hak hiç kimseyi de dostluktan, sevgiden, barıştan, kardeşlikten ve insan sevgisinden ayırmasın. Ali Tatarcan devrin daim olsun, devrin kolay olsun, ışıklar içinde yatasın.
Soydular cismimi, ettiler üryan. Gözlerim kan ağlar, ciğerim büryan. Sinem yaylasında üç suna ceylan, körpe kuzuları seçti gidiyor. Artı İlhami'nin derdu belası, ne yapsın zavallı dost müptelası.